Merhabalar. Bu videomuzda manyetik alanı üreten kaynaklara bakacağız. Yani bir manyetik alanı nasıl üretebileceğimizi inceleyeceğiz. Manyetik alanı üretebilmek için gerekli olan ilk öğemizin hareketli bir yük olduğunu söylemiştik. Yükün hareketinden bir manyetik alan doğduğunu söylemiştik. Şimdi bir tel düşüneceğiz. Bir telin üzerinden akım geçiyor değil mi? Akımın, bunu zaten tam olarak olmasa da bahsetmiştik. Buradan bir akım geçiyorsa, diyelim ki buradan bir I akımı geçiyor. Eğer I akımı geçiyorsa bu telin bir manyetik alan yaratacağını söylemiştik. O zaman bu telin herhangi bir noktasını aldığımızda şöyle yapalım. Şöyle düşünelim. Şimdi bu telin şöyle herhangi bir noktasını düşünelim. Burada bu telin yüzeyde olan uzunluğuna DS uzunluğu değil, DS değil mi? DS kadar bir yüzeyde bir uzunluk olduğunu söyleyelim. Bu DS uzunluğu. Bu DS uzunluğundan belirli bir mesafede, diyelim ki şöyle bir noktada bir P noktası alalım. Bu P noktasında oluşacak manyetik alan DB manyetik alanı olacaktır. O zaman bu DB manyetik alanını şöyle bulabiliriz. Öncelikle DB manyetik alanını şöyle bir R ve birim vektörüyle şurayı söyleyelim. Şurası bir R birim vektörü ve aradaki mesafede R büyüklüğünde. O zaman bu aradaki R vektöründe R çarpı R birim vektörü şeklinde gösterebiliriz değil mi? Ve bu ikisi arasındaki açı, şu açıya da teta açısı diyeceğiz. Yani elimizde şöyle bir şey oluştu. Şurası R, burası da DS. Şu DS uzunluğumuz, bu da R birim vektörümüz olmak üzere arada teta kadar bir açı var. O zaman biz ne arıyoruz? Buradaki yaratacağımız elektrik alanı arıyoruz. Şöyle yapacağız. Biz şu DB manyetik alanını arıyorduk. DB manyetik alanı. Elimizde bir DB manyetik alanı var. Bu DB manyetik alanımız öncelikle bir manyetik sabit. Biz mu0 bölü 4pi. Burada şu ifadede değil mi? Oluşacak manyetik alanın S ve R'ye dik olacağını biliyorum. S ve R neyse o ikisine dik olacağını biliyorum ve oluşacak manyetik alanın akımla doğru orantılı olduğunu biliyorum. O zaman buradan bir akım ifadesi gelecek. I akımı, total akımdan bahsediyoruz. Ve burada bir DS vektörel R birim vektör yönünde olacağını görüyoruz. Ve mesafemiz de yine mesafenin karesiyle orantılı olduğunu biliyoruz. Yani aradaki mesafenin karesiyle orantılı olarak azaltacak. O zaman burada bu yönde bir akım geçiyorsa burada oluşacak manyetik alanın dışa doğru olduğunu, parmağımız yönünde burada bir dışa doğru bir manyetik alan oluşacağını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz telin etrafında. O zaman bunu telin her yerinde aynı şekilde yazabiliriz. Şöyle de diyecek olursak burada da şöyle bir manyetik alan oluşacak. Burada da böyle bir manyetik alan oluşacağını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Biz bu yasaya ne diyoruz? Bu yasaya Biot-Savart yasası diyoruz. Biot-Savart yasası. Biot-Savart yasası belli bir telin, akım geçen bir telin etrafında oluşacak manyetik alanı tanımlıyor. Ve bu manyetik alan aynı şekilde bu yönde baktığımız zaman da artık R öbür tarafa döndüğüne göre R vektörel S ifadesi artık içeri yönde olacaktır, değil mi? Şimdi artık içeri yöne gelmiş. O da S'in buradaki R ifadesinin artıdan eksiye, yukarıdan aşağıya inmesinden dolayı oluştuğunu, değiştiğini söylemiş olacağız. O halde buradan şuradaki mu0 sabitimiz şuna eşit olacak. Mu0 eşit olacak 4pi çarpı 10 üzeri eksi 7 Tesla metre bölü amper ifadesine eşit olmuş olacak ve bir sabit bir manyetik sabit olacak bizim için. Boşluğun geçirgenliğini ifade edecek ama boşluğun manyetik geçirgenliğini ifade edecek. Nasıl ki epsilon 0 boşluğun elektrik geçirgenliğini ifade ediyorsa mu 0 da boşluğun elektrik geçirgenliğini ifade ediyor olacak. O zaman bizim elektrik manyetik alanımız, yani buradan her iki tarafın integralini alırsak mu 0 bölü 4pi integral I ds vektörel R bölü R kare ile verilecek. Yani buradan I'nın sabit olduğunu, sabit bir akım geçiyorsa eğer mu 0 I bölü 4pi integral ds vektörel R bölü R kare ile ne yapabiliyoruz? Yine bunu bulabiliyoruz. Evet, Biot-Savart yasası bize bir telden, üzerinden akım geçen bir telden telin yaratacağı manyetik alanı ifadesini veriyor. Yani eğer ki telimiz varsa bu telden bir akım geçiyorsa bu telin herhangi bir R mesafesinde yaratacağı elektrik alan ne yapabiliyoruz? Bu şekilde bulabiliyoruz. Yani tel üzerinde herhangi bir noktada bunu bulabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.